Pis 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 pis. Pis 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 pis. Evet, çok güzel deniz. Burada normalde gürültü de yok. Bir tane ya eğilmiş incir ağacı var. Panter. Evet, Garda Gölü gibi yapmışlar. Burayı çok güzel yapmışlar. Baksana. Bu açtıkça yani light color daha da açık bir hale geliyor galiba. Açık. Evet, çiçek açılması o anlama mı geliyor acaba? Renginin açılması gibi pis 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 pis.
Sen de abim dedi. WhatsApp'tan yaz bana dedi.
Yaprakları.
Şey, yaş beden neyse.